Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ada Masalı Haziran ve Poyraz'ın aşkı gerçek oldu. Alp Novruz ve Ayça Ayşin Turan aşk yaşıyor. Ada Masalı dizisi Star TV'nin ekranlarında izleyicisiyle buluştu. Başrollerde Ayça Ayşin Turan ve Alp Novruz'un yer aldığı dizi Perşembe akşamı seyircilerin ekran başına kilitlemeye devam ediyor. Bugüne kadar dizinin 4. bölümü ekrana geldi. Yayınlandığı günden beri büyük bir ilgi gören dizinin hayranlarına sevindirecek bir haber geldi. Dizide Haziran ve Poyraz arasında geçen hikaye anlatılıyor. Hayranlar Haziran ve Poyraz'ın bir an önce dizide sevgili olmasını istiyor. Dizide olmadı ama gerçek hayatta oldu. İşte detaylar. Alp Novruz geçtiğimiz aylarda verdiği röportajda Ayça Ayşin ile başta anlaşmadıklarını söylemişti. Ancak gelen son bilgilere göre ikilinin yediği içtiği bile ayrı gitmiyormuş. Sürekli sette bir arada olduklarını söyleniyor. Sevenleri bu haberi sonrası sevinçten deliye döndü. Konuyla ilgili ikili ise hiçbir açıklama yapmadı. Alp Novruz 2019 yılından beri hayatında kimse yok. Yeni aşkı Ayça Ayşin Turan ile yakıştırıldı. İkili konuyla ilgili henüz açıklama yapmadı. Önümüzdeki günlerde Alp ve Ayça'nın aşklarını ilan edeceği söyleniliyor. Alp Novruz ve Ayça Ayşin Turan'ın siz yakıştırıyor musunuz? Konuyla ilgili yorumlarda bunu bize belirtmeyi unutmayın.